Değerli dostlarım, hepinize hayırlı günler. A101 30 Haziran Perşembe Aldın ürünlerinde balık dünyası dondurulmuş temizlenmiş hamsi 16.95, pirinç tenders 21.95, Ahmet İpek dana kangal sucuk 43.95, Tat domates salçası 32.90, Tada zeytinyağlı hazır yemek çeşitleri 13.90, Burcu ikili set ketçap mayonez 27.95, Mezzet meze çeşitleri 10.90, Natürel Hekimce Hindistan cevizi yağı 19.95, Tat hazır yemek sebzeli bulgur pilavı ve etli nohut seti 24.90, Doritos tatlı kırmızı biber tadında mısır cipsi 9.90, Uno tam buğdaylı, frambuazlı, elmalı, fındıklı çokle 8.95, Doktor Oetker panceke 4.95, Mutlu irmik 6.90, Öncü siyah zeytin 34.95, Albedo süt damlası Maraş dondurma 24.95, Ülker çilekli beyaz çikolata 8.95, Rico karışık meyveli ekşili yumuşak şeker çeşitleri 14.95, Akmina maden suyu çeşitleri 7.45, Sarıyer şekersiz gazoz 5.95, Sarıyer mandalina aromalı şekersiz gazlı içecek 5.95, Doktor Oetker Mishake çeşitleri 1.95'ten başlayan fiyatlarla A101, A101 kapıda uygulamasıyla bu ürünleri temin edebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.